Altındağ Belediyesi Yunus Emre Kültür Merkezi'nde depremzedeler için bir sosyal market açıldı. Bu sosyal markette giyimden gıdaya kadar pek çok ürün var. Ankara'ya yerleştirilen depremzedeler gelip burada kendilerine göre olan ihtiyaçları buradan seçip alabiliyorlar. Depremzedeler ilk olarak danışmada gelip bir kayıt oluşturuyorlar. O kayıttan sonra ihtiyaçlarını alabiliyorlar. Şu anda Yunus Emre Kültür Merkezi'nde Altındağ Belediyesi'nin oluşturmuş olduğu sosyal markette gönüllü olarak çalışan bir vatandaşımızla birlikteyiz. Merhabalar.
Merhabalar. Hoş geldiniz.
İsminizi öğrenebilir miyim?
Ahmet Varlı ben. Ben emekliyim. Evet. Ee, boş vakitlerimde elimizden bir şey gelir mi diyerekten oralara gidemedik. En azından buradan bir faydamız dokunsun diye yardım organizasyonlarında gönüllü olaraktan e, yardıma geldim.
Neler yapıyorsunuz burada şu anda?
Koliler geliyor biliyorsunuz. Evet. Ee, sağ olsun vatandaşlarımızdan. Biz onları çocuk, bayan, erkek e, şeylerine göre, e, numaralarına göre ayırıp, e, istifleyip ihtiyacı olan e, kat şeylere de, depremzedelere de e, istekleri doğrultusunda birer ikişer tane do- şey yapıp dağıtıp veriyoruz. Evet.
Kaç gündür buradasınız?
İlk, üç gündür buradayım.
Yani hiçbir karşılık beklemeden bu işe gönüllü olarak katılıyorsunuz.
Evet, evet, evet. Yani elimizden anca bu kadarı geliyor. En azından biz de bunları yapabildiğimizde mutluyuz. Allah e, bir daha böyle acıları göstermesin milletimize.
Biz de aslında gönüllüyüz. Depremin ilk gününden, ilk saatinden beri görevlerimizi artık bir yere bıraktık. Buradaki arkadaşlarımızla birlikte depremzedeleri buraya gelip de burada otellerde konaklayan veyahut da evlere giden veya yakına misafir gelen bütün vatandaşlarımızı burada e, kişisel tüm ihtiyaçlarını karşılıyoruz. Hem gıda olarak, hem temizlik, hijyen olarak, hem giyim olarak karşılıyoruz. Burada ihtiyaçları e, çerçevesinde bunları yürütüyoruz. Ayrıca bebekler dahil. Bütün hepsini. İçeride odalarımız var. E, malzememiz yete, yeteri derecede var. Gönüllü arkadaşlarımız burada. Her kişiye yeteri derecede de e, sayımız da mevcut. E, buradan yalnız biz AFAD tabii kesinlikle kayıt yaparak yapıyoruz bunu. AFAD'a kaydolmuş, e, ikameti deprem bölgesinde olan kaydı aldıktan sonra resmi bir şekilde resmi tutanakla alıyoruz. Arkadaşlarımız resmi bir şekilde de teslim ederek gönderiyoruz.